Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere fırında kızarmış tavuk yapımını göstereceğim. Öncelikle düdüklüye bütün tavuğumuzu koyuyorum. Üzerine bir tatlı kaşığı tuz ekliyorum. Üzeri kapatana kadar da su ekledim. Şimdi onu haşlanması için bekletiyorum. Önce kızarmış yağımı, dilimlenmiş patateslerimi koyuyorum. Elma dilimli bir şekilde yaptım. Şimdi kızarması için, kızarmış patateslerimi bir tane borcamıma yan yan diziyorum. Ortasına tavuğumu koyacağım. Haşlanmış tavuğumu patateslerin ortasına koydum. Koyduktan sonrasında soyduğum sarımsakları, çiğ sarımsakları koyuyorum. Baharatlarımı ekliyorum. Kekik sosu için bir tatlı kaşığı tuz, kırmızı toz biber, bir yemek kaşığı salça, karabiber, pul biber, biraz sıvı yağ ekliyorum. Bütün baharatlarımı karıştıracağım. Yavaş yavaş salçam eriyene kadar karıştırıyorum. Gördüğünüz gibi parlak güzel bir sos oldu. Şimdi sosumu fırça yardımıyla tavuğumun üzerine sürüyorum. Her yerine eşit bir şekilde gelecek şekilde. Üzerine dikkatli bir şekilde sosumu sürüyorum. Her yerine emin olun çok lezzetli. Siz de denediğinizde göreceksiniz ki çok güzel olacak. Biraz daha sos ilave ediyorum. Evet, sosladım. Patateslerin üzerine de sostan biraz ilave ettim. Şimdi 180 derecede ısıtılmış fırınımda pişireceğim. Fırınıma veriyorum. Gördüğünüz gibi nar gibi kızardı. Enfes bir şekilde. Şimdiden sizlere afiyet olsun. Kanalıma abone olmayı unutmayın.